Permütasyon konusuyla ilgili şimdi test soruları çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Bir faktöriyel sorusu. Permütasyon içinde bolca kullandığımızdan bir örnekle değinelim dedik. Şu iki n faktöriyelle iki n eksi üç faktöriyeli birbirine göre sadeleştirecek şekilde indireyim. Yani iki n çarpı iki n eksi bir çarpı iki n eksi iki çarpı iki n eksi üç faktöriyelde bırakalım. Çarpı. Şimdi şu n faktöriyeli de yukarıdaki n eksi iki faktöriyele göre indireceğim. Şu yukarıdaki n eksi iki faktöriyel dursun. Bölü, bölü şu n faktöriyeli de n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel şeklinde yazdım. Çarpı. Şurası iki n eksi üç faktöriyeldi zaten. Şimdi sadeleştirmeler var. Eşittir yirmi sekizmiş bu. Şu n eksi iki faktöriyelle şu gider. Efendim ee, şuradan da şu iki n eksi üç faktöriyel gider. Şu n'lerden biri gider. Şu n eksi bir ile şu iki n eksi ikiden iki kalır. Şimdi kalanlar iki. Bir tane daha iki var. Bir de iki n eksi bir var. Yani dört tane iki n eksi bir var. Eşittir yirmi sekiz. iki n eksi bir her tarafı dörde böldüm yedi. iki n sekiz ise buradan dört çıkacaktır n sayısı. Cevabımız C seçeneği olacak. Bu faktöriyel kavramı mat, matematik bir ve matematik ikide de karşımıza gelebilir. Bir soruyla değindik. İkinci soruyla devam ediyoruz. Ali'nin sekiz farklı gömleği vardır. Ali prensibi gereği giydiği bir gömleği bir daha giymemektedir. Buna göre Ali her gün bir gömlek giymek üzere ard arda üç gün kaç farklı gömlek giyer? Birinci gün giyeceği, ikinci gün, üçüncü gün. Şimdi sekiz farklı gömlekten bir tanesini sekiz farklı şekilde seçebilir ilk gün. Diyelim ki siyah, kırmızı, mavi, sarı, mor, yeşil neyse artık o gömleklerin rengi. Bir tanesini sekiz farklı şekilde seçebiliriz. Buraya yedi farklı seçenek kalır. Buraya altı farklı seçenek kalır. Aynı anda yapıldığı için bu çarpma kuralıdır. Cevabımız bu. Yani kırk ikinin sekiz katı. kırk iki kere sekiz. Şurası üç yüz yirmi. on altı da buradan gelir. üç yüz otuz altı olur. Bu sorumuzun cevabı yani A seçeneği. Geldik üçüncü sorumuza. beş kişinin katıldığı bir sınav başarı yönünden kaç farklı şekilde sonuçlanabilir? Bu beş kişi Ali, Veli, Selami, Hidayet, Coşkun olsun. Ali ya başarılıdır ya başarısızdır. Veli de başarılı başarısız, başarılı başarısız diye bütün insanları tek tek ikişer durumda karşılaşabilecekleri bir durum vardır sınavda. Dolayısıyla Ali için iki durum var, çarpı. Veli için iki durum var, çarpı. Selami, Hidayet ve Coşkun için de iki durum var. iki üzeri beş, otuz iki durum vardır çarpım kuralı olduğu için. Bunu biraz irdeleyelim biz. Mesela bu otuz iki durumdan bir tanesi şudur. beşi de başarılıdır.
Veya biri başarısızdır. O başarısız sondaki veya sondan bir önce veya ortadadır o başarısız olan veya baştan ikinci veya baştaki efendim. Mesela bir başka durum daha yazayım ben. Üçü başarılı, iki başarısız. Bu başarısızlar böyle aralarda dolanır gibi böyle otuz iki durumu elde yazmaktansa, yani teker teker uğraşmaktansa çarpma kuralını kullanarak cevabı otuz iki olarak bulabiliyoruz. Dördüncü sorumuza geldik. Diyor ki sıfır, bir, iki, üç rakamları kullanılarak rakamları farklı kaç doğal sayı yazılabilir? Bu soru e, birazcık tabiri caizse cins bir soru, öğrenci ağzıyla konuşursak. Çünkü rakamları farklı dediği, kaç basamaklı olduğu söylemediği bir soru tipi. Yani ya bir basamaklı sayılar olacak, ya iki basamaklı sayılar olacak, ya üç basamaklı sayılar olacak, ya da dört basamaklı olacak. Çünkü dört tane sayı var elimde. Bir basamaklı sayılar sıfır olabilir, bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir. dört durum var yani, dört. Artı. Şimdi ben iki basamaklı sayı yazıyorum. Buraya sıfır gelemez. sıfır gelemezse şu üç tane durumdan biri gelir. Çarpı. Diyelim ki bir gitti oraya. Diyelim ki biri kullandım ben oraya. Şimdi sıfır da oyuna dahil olur. Kaç seçeneğim kalır? İkinci basamağımıza üç. üç kere üç dokuz durum. dokuz durum da buradan geldi. Artı. Şimdi buraya da sıfır gelemezdi. üç durum vardı sıfır harici. Diyelim ki işte biri kullanmıştım. Ben şunu sileyim. Yine izahatlara devam edelim. Ben buraya sıfırdan hariç üç sayı kullanabilirim. Ya bunu ya bunu ya bunu. üç seçeneğim var. Diyelim ki işte iki gitmiş olsun oraya. Şimdi sıfır da oyuna dahil oldu. Kaç seçeneğim var yanındaki B gösterilen yere? üç seçeneğim var çarpı. Diyelim ki oraya da bir gitmişti. Kaç seçenek kaldı C'ye? iki. Bunlar çarpım kuralı olduğu için on sekiz durumda gelir. İşte bunu da hesapladık. Artı. dört tane minik soru çözüyoruz gibi. Çaplı bir soru aslında bu. Son duruma geldik şimdi. Yine baş tarafa sıfır gelemeyeceğinden sıfır harici üç seçenek var burada. üç çarpı. Yine sıfırın dışında bir şey kullanmıştım. Buraya üç seçenek kalır. Buraya iki kalır. Buraya bir kalır. Aynı mantıkla devam ettim. Uzatmaya gerek yok. Burası da on sekiz durum var. Toplamda da kaç durum var? Şurası on sekiz, on sekiz. otuz altı yapar. otuz altıya dokuz koyduk. kırk beş. dört de burada var. kırk dokuz. Seçici bir soru diyebiliriz. Cevabımız C seçeneği. Bir daha izlenebilir bu soru. Beşinci soruya geldik. Yine ÖSYM'nin daha önceki yıllarda sorduğu sorulara benzer bir soru diyebiliriz. Kümesinin elemanları kullanılarak dört basamaklı iki ile başlayan, beş ile biten, iki bin üç yüzden küçük olan pek çok pek çok şart saymışız. dört tane basamağımızı çizelim biz şimdi. iki ile başlayan, buraya ikiyi koydum. Bir durumdur. iki bir tane. beş ile biten, buraya da beşi koydum.
Tamam. Şimdi rakamları farklı dedi mi bir daha okuyalım. Kümesin elemanları kullanılarak dört basamaklı iki ile başlayıp beş ile biten ve iki bin üç yüzden küçük olan kaç farklı sayı? Rakamları farklı demedi. Yani ben buradaki bu beş sayının beşini de içeriye kullanacağım şimdi. iki bin üç yüzden küçük olan sayılar iki binli, iki bin yüzlü, iki bin iki yüzlü. Yani şurası sıfır olmadığı için iki bin yüzler, iki bin iki yüzler şeklinde iki durum var yani buraya. Yani ben buraya iki yazdıktan sonra iki bin yüz falan, iki bin iki yüz falan diye yazacağım. iki bin üç yüzden küçük olacak. Şimdi buraya da hepsini yazabilirim. Herhangi bir ayırt edici özelliğimiz yok artık. Rakamları farklı demedi. Yani buraya biri de yazabilirim, ikiyi de yazabilirim, üçü de, dördü de, beşi de. Buraya da beş tane seçeneğim var. Aynı anda yapıldığı için çarpım kuralıdır bu. Ve tabii ki cevabımız on olmalı. Bu soru da böyle. Geldik altıncı sorumuza. Kümesinin üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde C var? Yani üç tane eleman dizeceğim ben şöyle. üç eleman dizeceğim. C ya buradadır, ya buradadır, ya buradadır. Şimdi biz bunu konuyu anlatırken bu soru tipini çözmüştük. Burada daha değişik yoldan çözelim. Ee, C'yi kullandım. Tamam, kullandım. Geriye kaç seçeneğim kaldı C'nin yanına? dört seçenek. Buraya kaç kalır? Diyelim ki ben oraya B'yi kullansaydım üç kalır. Aynı iş burada da var dört ve üç. Burada da var dört ve üç. C bir durumda karşımıza gelir. Yani burası on iki oldu. Şurası da aynı düşünceyle on iki. Burası da on iki. Topla gel otuz altı durumda olur. C'nin bulunduğu üçlü permütasyonlar. Diğer yol şu idi. Bütün üçlü permütasyonlardan, bütün üçlü permütasyonlardan, onu yazalım ama öğrenci arkadaşlara bırakalım çözümü. beşin üçlüsü, bütün üçlü permütasyonları budur. C'nin bulunmadıkları dördün üçlülerini atarsam C'nin bulundukları kalır. Bu hesapta cevabı otuz altı olarak vermesi gerekir. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Diyor ki bir oyuncakçı dükkanının vitrini ikinci şekildeki gibi her bir kutuya bir oyuncak gelecek biçimde düzenlenecek. Tamam. Dört farklı oyuncak bu kutulara kaç değişik şekilde konabilir? Oyuncaklardan biri bu, diğeri bu, diğeri bu, diğeri de bu olsun. Şimdi biz şu üçgene, şu üçgene dizelim. Nereye dizeceğiz? Ya buraya, ya buraya, ya buraya, ya buraya, ya buraya ya da bunlardan birine. Kaç farklı seçeneği var üçgenin yerleşebileceği kutu olarak? Burada sekiz farklı seçenek var. sekiz çarpı diyelim ki üçgeni buraya koyduk. Tamam. Üçgen gitti. Yıldıza kaç seçenek kaldı? yedi. O da gitti. Diyelim ki yıldız da buraya gitti. Bir yeri kaplayacak ya o işte yerleşince. Ondan sonra işte şu yuvarlak şekilde sıfır işareti diyelim veya o. Onu nereye koyacağım? Bakıyorum altı seçeneğim var. Diyelim ki o da buraya gitmiş olsaydı. Bu da gitti. E bu kare şeklimize kaç seçenek kaldı? beş seçenek. Diyelim ki o da buraya gitti. İşte dizilebilecek durumlardan biri bu. Ben bunları taradım. Bir başka durum belki şöyledir. Biri buradadır, biri buradadır, diğer ikisi buradadır. Ne bileyim. Belki bir başka durum biri şuradadır, biri buradadır, diğer ikisi buradadır gibi. İşte bu bütün hepsinin sayısını veren durum budur. elli altı kere otuz. Yani yedi kere sekiz elli altı, otuz çarpalım biz bunu. üç kere elli altı yüz elli, on sekiz de oradan gelir.
yüz altmış sekiz, bir de sıfır vardı. bin altı yüz seksen cevabı D seçeneği olarak buluruz. Güzel bir soru. Tekrar izlenebilir. Geldik sekizinci soruya. Bir öğrenci ek kontenjanlarda on değişik fakülteyi yazabiliyor. Bu öğrenci belirli beş fakülteyi belirli. Yani belirlenip bize verilmiş. Biz bunları seçme hakkımız yok. beş fakülteyi ilk beş tercihine. Yine belirli üç fakülteyi son üç tercihine yazmak şartıyla kaç farklı şekilde tercih yapabilir? Şimdi birinci, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane tercihimiz var. İlk beşe yazacaklarımızı bize verdiler. beş tane nesneyi buraya dizeceğim. beş nesneyi buraya kaç farklı şekilde dizebilirim? beş faktöriyel. beş faktöriyel çarpı son üçüne de üç tane nesne verildi. Onları da oraya diz dedi. Onu da oraya dizdim. üç faktöriyel. Ortada kalan iki taneye de o kalan iki tane dizerim. iki faktöriyel. Cevabımız budur. Yani C seçeneği. Cevabımız C seçeneği olur. Yani ben mesela diyelim bir tanesini söyleyelim. İşte tıp fakültesini, işte matematik bölümünü, fizik bölümünü, kimya bölümünü ve biyoloji bölümünü ilk beş tercihine yaz deseydi bana, ben şimdi tıp fakültesini ya buraya yazardım, ya buraya, ya buraya, ya buraya, ya buraya, buraya. beş seçenek var, beş. beş çarpı diyelim ki tıbbı birinci tercihime yazdım, gitti. Şimdi matematiği ya buraya, ya buraya, ya buraya, ya buraya dört seçeneğim kaldı. dört çarpı. Diyelim ki matematiği de beşinci tercihe yazdım. Fiziğe kaç kaldı gözüküyor şuradan? üç kaldı. İşte kimyaya kaç kalır? iki. Öbürüne bir kalır gibi. Oradaki beş faktöriyel bu beş faktöriyel. Yani şuraya beş tane nesneyi dizmek beş faktöriyel. Şuraya da üç nesneyi dizmek üç faktöriyel. Kalan iki taneyi de buraya dizdim. iki faktöriyel cevap C seçeneği olmalı. Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Aynı branştaki kitaplar birbirinden farklı olmak üzere. üç matematik, yani bu üç matematik kendi içinde birbirinden farklı kitaplar. dört tarih de birbirinden, altı felsefe de birbirinden farklı. Diyor ki üç farklı, yani farklı branşta üç kitap kaç değişik şekilde seçilebilir? Yani bundan bir tane, bundan bir tane, bundan bir tane. Farklı branşta üç kitabı böyle seçmiş oldum. Bir matematik seçimi kaç farklı şekilde yapılabilir? üç farklı kitaptan biri üç durumda. dört tarih kitabından biri dört farklı şekilde seçilebilir. altı felsefeden biri de altı farklı şekilde seçilebilir. altı kere on iki, yetmiş iki cevabımız D seçeneği olur. Herhalde bu kadar izahat yeterli bu soru için. Konuyu anlatırken de değinmeye çalışmıştık. onuncu sorumuzla devam ediyoruz. Çanakkale kelimesinin harflerinin yerlerini değiştirerek, de, harflerinin yerleri değiştirilerek yazılabilecek anlamlı ya da anlamsız dokuz harfli kelimelerin kaç tanesi L ile başlar, E ile biter? L'nin bir tanesini aldım, baş tarafa koydum. Baş tarafa koyduk, bir. E'nin de bir tane olduğunu görüyorum. Onu da son tarafa koydum. L de bir taneydi, onu da hatırlatalım. Tamam. Geriye bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane nesneyi araya dizdim. Şu araya dizeceğim yedi nesneyi. yedi faktöriyel.
Tamam. Yani bana söylediği şartları sağladım. L'yi getirdim, başa yapıştırdım bir durum. E'yi sona yapıştırdım bir durum. dokuz nesneden yedisi kaldı. Araya rastgele dizim yedi faktöriyel. bir çarpı bir çarpı yedi faktöriyel bölü. Fakat bu tekrarlı permütasyondur. Burada birbirinin aynısı özdeş nesneler var. Mesela bir, iki, üç tane A var. Onlar fazla sayılıyordu. Çarpı onu atıyoruz. Yani düzeltme katsayısı demekti bu. Ondan da bahsetmiştik. Bir K burada var. Bir de K burada var. İki tane de K var. Başka aynı yok. Ç'den bir tane var. N'den bir tane. L V'den birer tane var. Onları yazmaya gerek yok. Yani yedi faktöriyel bölü altı çarpı iki. yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç, iki, bir diye açarız. altı çarpı iki, altının biri buradan gitti, iki de buradan gitti. on iki çarpı beş, altmış, altmış çarpı yedi. altmış çarpı yedi, altı kere yedi, altmış çarpı yedi, dört yüz yirmi. Cevabımız da B seçeneği olur. on birinci sorumuzla devam ediyoruz ara vermeden. Yukarıdaki eş karelerden oluşan şekilde altı tane A, altı tane A, üç tane B harfi rastgele yazılıyor. Kaç farklı görüntü oluşur? Ben şimdi görüntüleri soldan sağa doğru saysam. Mesela kafama göre saysam A'dan A'ya, sonra B'ye, sonra bu B'ye, sonra A'ya, sonra A, sonra bir daha A, işte B ve A. Ha, nasıl bir şey görüntü oluşmuştu acaba gezerken ben? Şu yönü izlersem bir ilk önce A'dan başladım. Sonra A'yı gördüm. Sonra B. Sonra yine B'yi gördüm. A'yı gördüm. Tekrar A'ya indim. Bir daha A, bir daha B ve A. Bu da neyin nesi böyle çocuk oyuncağı gibi. Bu şu demek oluyor. Yani şunları düz bir sıraya dizmişim gibi demek oluyor. Düz bir sıraya dizmişim demek gibi oluyor. Bir başka desen veya görüntü şu şekilde olabilir. Şöyle hareket etmişimdir. Sonra şuralardan hareket edip şöyle bitirmişimdir. Bu yeşile çizdiğim rota. Onu da yazayım. A, B, A, B, A, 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 bir daha A, bir tane de B. Yani dokuz tane nesne diziyorum ben. dokuz tane nesne diziyorum. Buradaki gibi veya buradaki gibi. Bu dizdiğim dokuz nesneyi düz bir sıraya dizseydim dokuz faktöriyel. Fakat altı tanesi özdeş, üç tanesi de bir başka özdeş, cevabımız bu olacak. Yani burada izah etmeye çalıştığım dilimizin döndüğünce kavram buydu. Bu tekrarlı permütasyon sorusu olmuş oluyor. Özdeş nesnelerin dizilişini de böyle yapıyorduk. Açalım biz bunu. dokuz faktöriyel dokuz, sekiz, yedi çarpı altı faktöriyel bölü altı faktöriyel çarpı üç faktöriyel, şunlar gider. Efendim üç faktöriyeli de açarım. dokuz, sekiz, yedi yani üç, iki, bir çarpımıdır. üç, iki, bir çarpımıdır. Şunu böldüm üç, şunu böldüm dört, yedi kere on iki seksen dört oldu. Sorumuzun cevabı B seçeneği olmuş olur.